Denizlili olmakla beraber son olarak İstanbul'da çalışan nöroloji ve klinik nörofizyoloji uzmanı Profesör Doktor Okan Bölükbaşı, Fizyorad Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi'nde yeni mesaisine başladı. Burada deha TV'ye özel açıklamalarda bulunan Profesör Doktor Bölükbaşı, nöroloji ve fizik tedavinin birbirinden ayrılması mümkün olmayan alanlar olduğuna vurgu yaptı.
Değerli izleyenler, Denizli'de Bayramyeri Doktorlar Caddesi bölgesindeyiz. Fizyorad'da Profesör Doktor Okan Bölükbaşı, nöroloji uzmanı hocamızın Fizyorad'da başladığını duyduk. Hasta kabulüne başladığını duyduk. Kendisini ziyarete geldik. Hocam hayırlı uğurlu olsun. Denizli'ye hoş geldiniz. Sizi izleyicilerimizi bir efendim tanıtmak istiyoruz. Gayet de tanınıyorsunuz zaten. Eski dönemlerde de Denizli'de olduğunuzu biliyorum. Neler söylemek istersiniz? Hangi konularda hizmetler veriyorsunuz? Tekrar hoş geldiniz efendim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Fizyorad bir fizik tedavi ve radyoloji merkezi öncelikle. Şimdi benim de katılmamla nöroloji de eklenmiş oldu. Nöroloji ve fizik tedavi zaten ayrılmaz, birbirinden ayrılmaz parçalar. Bizim nörolojik hastalıkların büyük kısmında tedavi başarısı fizik tedavi usullerine ihtiyaç duyuyor. Fizyoterapi.
Sağlık hizmetini veren uzmanların birbirleriyle eşgüdüm içerisinde çalışmasının iyileşme sürecinde büyük bir önem taşıdığına dikkat çeken Profesör Doktor Okan Bölükbaşı bu konuda şunları söyledi.
O yüzden ben çok mutluyum. Çünkü hasta başka yerlere gitmek zorunda kalmıyor. Aynı yerde. Üstelik burada hizmeti veren uzmanlarla birlikte oluyoruz. Tedavinin her aşamasını değerlendirme imkanımız oluyor. Bu bizim bir nörolog için çok zevkli bir şey bu. Çünkü tedaviyi bizzat uygulayan fizyoterapistten de tedavinin her aşaması hakkında bilgi alabiliyoruz. Birbirimizi yönlendirebiliyoruz. Bu çok güzel bir deneyim.
Klinik nörofizyoloji alanındaki çalışmalarla ilgili de konuşan Profesör Doktor Bölükbaşı alandaki tedavi yöntemleriyle ilgili de bilgilendirmelerde bulundu.
Burada eğitim faaliyetlerine de böylece başlamış olduk. Personel eğitimimiz ve hasta eğitimi başlıyor. Fizik tedavi dışında radyoloji de hizmetleri de var burada. Benim gelmemle şimdi klinik nörofizyoloji laboratuvarı hizmetlerine başladık. Klinik nörofizyoloji nörolojinin bir üst alanı, üst ihtisas alanı. Bunun içinde elektromiyografik incelemeler var. Yani kas ve sinir testleri. Omurilik incelemeleri var, SEP dediğimiz. Görsel ve işitsel elektrofizyolojik testler var. Bunlar diğer branşlara hizmet eden testler. Ve beyin elektrosu, beyin haritalaması testleri var. Hepsine de burada başlamış olduk.
Evet, hayırlı uğurlu.